Herkese merhaba. DM'den başımı ağrıttığınız, hadi artık bu konuda bu bölümde gelsin dediğiniz konuyla karşınızdayım. Instagram storylerimi nasıl yapıyorum? Instagram storylerimde en çok kullandığım uygulama hakkında şimdi size bilgi vereceğim. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Ben heyecanla size karşı yapmış olduğum, daha önceden planlamış olduğum şeyleri göstereceğim. Bunlar sizin story'de izlenmenizi arttıracak ve gerçekten çok böyle izlerken acaba bugün storiesinde ne paylaşmış diye merak bile uyandıracak. Aynı zamanda bu kadar izlenme de size akabininde takipçi kazandırmayı da getirecek. Öncelikle Story Art uygulamasını iPhone'larınızdan ya da Android'le kullandığınız telefonlarınızdan ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Uygulamanın ücretsiz bölümleri de var, ücretli bölümleri de var. Ancak ben ücretsiz uygulamalarını tercih ediyorum ve size de bunlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi sayfa o kadar güzel ki doğum günü varsa bir arkadaşınızın, videolar varsa, arka arkaya slide şeklinde koymak istiyorsanız ya da kolajlı bir şekilde yayınlamak istiyorsanız Story Art sizin kurtarıcınız oluyor. Bir tane uygulamam daha var ama öncelikle Story Art'la başlamak istiyorum. Öncelikle İstanbul seyahatimde gittiğimde çok güzel böyle bir fotoğraf çekmiştim. Ve bu fotoğraf storylerimde inanılmaz fazla izlenmişti. Ya Simay Hanım, hangi programı kullanıyorsunuz? Hepinizin DM'ine dönemediğim için genel cevapları genelde storylerimden veriyordum. Ama şimdi YouTube izleyenlerime de kalıcı bir şekilde elinizde olsun diye bu bölümümde ekranlarınızın karşısına getirmek istedim. Öncelikle Gezi Otel'de çekmiş olduğum, hepinizin şu anda ekranda da göreceği gibi bu içeceklerimi koyduğum, kokteyllerimi boğaz manzarasına karşı koyduğum, çok beğendiğim bir resimle karşınızdayım. Öncelikle bu resmi dilerseniz uygulamasız direkt Story Art'ı kullanabilirsiniz ya da Simay ya biraz daha drama efekti ekleyelim, biraz daha parlaklık ekleyelim ya da çok canlı olsun derseniz Snapseed, Tezza, Lightroom uygulamalarıyla da merak ederseniz onlarla da ilgili bir bölüm çekeriz. Onları önce uygulayıp sonrasında Story Art'a da gelebilirsiniz. Ama ben şu an buna gerek duymuyorum. Çünkü görüntünün zaten yeterince güzel olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu iPhone 11 Plus'ların ciddi anlamda çok iyi çekim gücüne sahip olduğunu düşünüyorum. O yüzden de bu telefonu almıştım ben çekimlerimde iyi kullanayım diye. Şimdi lafı uzatmadan hemen story'e geliyorum. Biliyorum ki hemen öğrenmek istiyorsunuz siz de her şeyi benim gibi. Bak, arkadaki fontu da ayarladım. Şimdi ön plana bir ön yüzünü, arka plana da daha büyütüp ekran yüzünü aldım. Bu şekilde çok klas oldu. Ama şu aşağıdaki yazıyı da yazalım. Şimdi hangi yazıyı paylaşmak istiyorsun? O çektiğin görüntüyle alakalı bir yazı girmen gerekiyor arkadaşım. Şimdi yazı stilini de buradan ayarlayabiliyorsun. Örneğin Times New Roman, Comic Sans, hani nasıl böyle dosya hazırlarken yazı platformunu belirliyorsun. Burada da yazı stilini belirleyeceğin alan var. Şimdi ben buradan İstanbul'daki son gecem diyorum.
Ve buradaki günlüğümü de bitirmiş oluyorum aslında İstanbul'da. Son gecem. Çünkü bir gün sonra storylerim artık İzmir'le devam edecek. Evet, yazımı da yazdım. İstanbul'da son gecem. Bitti mi? Bence bitti. Ama dilerseniz yanlarına bakın size şöyle göstereyim. Logolar da ekleyebiliyorsunuz. Kendi logonuzu da oluşturabiliyorsunuz. Ya da minimal logolardan ben genelde hemen size şunu da göstereyim. Kalp kullanmayı çok seviyorum çünkü yazılarımda. Şu minik kalbi de kullanabilirim. Bunu da bakın en üstte şu şekilde ekleyebilirim. Ama ya da buna hiç gerek yok diyorsanız eklemeyebilirsiniz. Bakın bu da böyle duruyor. Ama bence şu an buna gerek yok. Size göstermek için yaptım. Bitti mi? Nasıl kaydediyoruz story'mize Simay Hanım diyorsunuz. Story Art zaten yüklediğinizde Instagram'ınızla bağlantılı bir program oluyor. Şimdi seni yönlendiriyor sayfa. Diyor ki Simay, albümünde mi paylaşmak istiyorsun? Instagram story'inde mi? Instagram postunda mı? Benim paylaşmak istediğim alan tabii ki story'm. Ama sen bunu arkadaşım postunda da kullanabilirsin. Bak efsane bir şekilde şu anda yayınladım. Ama bitti mi? Instagram'ın kendi efektlerini de kullanabiliriz. Paris uygulaması, Los Angeles uygulaması, Oslo, Lagos, Melbourne, Jakarta, Abu Dhabi, Buenos Aires, New York, Jaipur, Kairo, Tokyo. Tokyo'da çok güzel olmadı mı? Böyle ayrı bir sanki şey kattı, gizem kattı gibi havaya ama ben genelde en çok Jakarta'yı kullanıyorum. Kendi storylerimde de takipçilerim bilirler. En çok uyguladığım programlardan biri Jakarta. Bunu da şöyle elinizi kaydırarak çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Tekrar Jakarta'ya dönelim. Evet. Döndükten sonra şimdi ne yapıyorum? Hikayeme atıyorum. Direkt hikayemde paylaştığım zaman şu anda hikayemde görüntülerimi atmış oluyorum. Bir diğer de hani kendi fotoğraflarımızı nasıl yapıyorsunuz? 3'e 4'e bölmeli. Hemen arkadaşım size onu da gösteriyorum. Yine onu da bence Story Art üzerinden gidelim. Bu programdan çıkıyorum. Cancel diyorum. Birden fazla fotoğraf kullanmak istiyorum. Ben tek fotoğraf kullanmak istemiyorum dediniz değil mi? Buradan mesela çalıştığım firmalardan en son yayınlarımı seçiyorum. Mesela 6 tane videoyu seçtim. Bak arkadaşım, burada sadece fotoğraf görselinin olması gerekmiyor. Videolu programlarını da yükleyebiliyorsun. Şu an buradan ayarlayabilirsin. Sesleri çıkıyor Simay'ın. Bak yukarıdan sesi kısa da basıyorsun. Ben genelde seslerini kısıyorum videolarımın. Instagram'ın kendi uygulaması olan, bak şimdi bunu post olarak da atabilirsin Simay diyor. Kendi uygulamasından müzik uygulamasını açıyorum. Sevdiğim müzikleri oradan arkadaşlarıma dinletiyorum. Diyor ki Simay, bunu hikayende mi paylaşmak istiyorsun yoksa akışında mı? Tabii ki hikayemde.
Bak, hikayemi ayarladı. Buraya dilersen arkadaşım 10.000 kişinin üzerindeysen şu zincire bastığın zaman burada link verebiliyorsun. Bu linkler ne demek oluyor? Takipçilerini satışa yönlendirebiliyorsun. İstediğin yere gönderebiliyorsun. Bir web sitesine yönlendirebiliyorsun. 9000 takipçi, 8000 takipçi bunun için yeterli değil. 10K ve üzeri olman gerekiyor. Şimdi ben buna GIF de eklemek istiyorum. Yukarı kaydır diyorum. En çok kullandığımız GIF'ler, çoğumuzun artık çok sıkıldığı, marka adı vereyim ama Trendyol'larda özellikle artık fenalık geçirdiğiniz <laughs> linkleri yukarı kaydır diyorum. Tamam mı? Şimdi yukarıdan da internet bağlantısına giriyorum. Mesela firmamın adı www.bakbunatural.com. En son yapmış olduğum işbirliklerinden. Bittiye tıklıyorum arkadaşım. Hazır hale geldi. İnsanlar peki daha cazip hale getirebilir miyiz Simay Hanım? Bu yukarı kaydırırlarda bizi öne geçiren şey nedir? Güzel bir metin yazıyorsun arkadaşım. Yukarı kaydır artık sıktığı için trans basıp geçiyorlar. Aa, almış olduğum elbise inanılmaz indirime girmiş. Ya ben çok fazla para ödemişim. Keşke bugün denk gelseydi ama benim sevgili takipçilerime olmuş bu indirim olsun. Ben de size jest yapıyorum deyip bütün ürünler indirimde mesela diyoruz. Bütün ürünler indirimde. Bak gördün mü şimdi? İnsanların yukarı kaydırması için onlara sen bir tane briefing vermiş oldun. Bunu hikayene bastığın zaman hop ekrana gitmiş oluyor. Bu kullandığım uygulamalardan en çok yoğun olanı bir uygulama daha var. Bu da Unfold programı. Bu da hemen hemen aynı triklerde. Yani onu kullanmak istemeyen burada da bu programı kullanabilir. Bakın aynı stilde. Burada da kaydete bastığın zaman Instagram'da bu şekilde yine Story Art programı gibi Unfold programında kullanabiliyorsun. Ben bu haftalık size bu kadar diyorum. Çünkü en çok kullanacağınız şeyleri size şu anda söyledim. Ve siz de bundan sonra storylerinizi bu uygulamalarla yapabilirsiniz. Bir sonraki bölümde efsane bir konuyla geliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz sizden destek bekliyorum. Videoma likelamayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın.